Ata Afacan Okuma Yazma Seti mobil uygulamasının tanıtımı ve kullanımı. Telefon ya da tablet gibi mobil cihazlarınızdan Google Play, Apple App Store ya da Huawei App Gallery mağazalarında arama bölümüne Ata Afacan Okuma Yazma yazıp aratınız. Uygulamayı yükleyiniz. Yükleme işlemi bittikten sonra uygulamayı çalıştırabilirsiniz. Bu bölüme tıklayarak bütün etkinlik ve videolara online olarak erişebilirsiniz. İnternet bağlantısı gerektirir. Bu bölüme tıklayarak bütün etkinlik ve videolara offline erişebilirsiniz. Bunun için akıllı cihazınızda en az 2,5 GB boş yer olmalı. Dosya boyutu büyük olduğu için 1 GB mobil veri yerine Wi-Fi kullanarak indirmeniz tavsiye edilir. Bu bölüme tıklayarak setimizdeki tüm kare kodları okutabilir, istediğiniz bölüme ulaşabilirsiniz. Ata Afacan Okuma Yazma Seti mobil uygulamasından örnekler. Uygulamayı yükledikten sonra ilk açışınızda karşınıza gelen Online izle ya da Offline izle butonunu tıkladığınızda karşınıza uygulamamızın ana menü bölümü ekrana gelir. Bu ekrandaki butonlardan istediğiniz birine tıklayarak uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. İstiklal Marşı. İstiklal Marşımız animasyon eşliğinde orkestra tarafından seslendirilir. Metin levhaları. Bu bölümden harf gruplarına göre metin levhalarına erişebilirsiniz. Ayrıca tüm seslerin metin levhalarına ulaşabilir, PDF olarak kaydedebilir, yazıcınız varsa çıktı alabilirsiniz. Şarkılar. Bu bölümde profesyonel sanatçılar tarafından seslendirilmiş ve çocukların dinleme becerilerini geliştirmeyi amaçlayan 22 şarkı yer almaktadır. Dinleme eğitimi. Bu bölümde setimizdeki Afacan Dinleme Eğitimi, Dinle, Anla, Uygula adlı kitabın içeriği yer almaktadır. Kitap üzerinde yer alan kare kodları mobil uygulamamızdaki kare kod tara butonuna tıklayarak okuttuğunuzda bu bölüme erişebilirsiniz. Her metinde doğrudan bu seslendirmeye ulaşmanızı sağlayacak kare kod yer almaktadır. Çizgi çalışmaları. Uygulamamızın bu bölümünde setimizdeki Afacan Çizgi Çalışmaları adlı kitabın içeriğine paralel çizgi çalışmaları yer almaktadır. Çizgi çalışmaları öğrencilerin ince motor becerilerini geliştirmeyi amaçlamaktadır. Animasyonla doğru çizgi çizmeyi, kalemi doğru tutmayı hedefleyen çizgi çalışmalarında kolaydan zora doğru bir sıralama takip edilmiştir. Harfler. Bu bölüm uygulamamızın bel kemiğini oluşturmaktadır. Okuma yazma konusunda en ayrıntılı çalışmadır. Her harf için ayrıntılı görsel ve işitsel çalışmalar hazırlanmıştır. Setimizin bu kitabı 20 fasikülden oluşmaktadır. Set kapağındaki kare kodları okutarak harf gruplarının tamamına ulaşabilirsiniz. Ayrıca her bir fasikülün kapağında ve fasikül içinde kare kodlar yer almaktadır. Bu şekilde istenen harfe ve etkinliğe kolayca ulaşmak mümkündür.
Ekranda M harfinin işlendiği 8. fasikülün kapağı yer almaktadır. İçerik videoları kare kodunu okuttuğunuzda, M harfinin anlatıldığı videomuza, etkinlikler kare kodunu okuttuğunuzda uygulamamızın M harfi bölümüne ulaşırsınız. Aynı fasikülün 3. sayfasındaki etkinlik ve bu sayfadaki kare kodu okuttuğumuzda mobil uygulamamızda açılan etkinlik bölümü. Mobil uygulamamızda her bir harfle ilgili sesi hissetme, tekerleme, sesi hissetme, şarkı, sesi tanıma, sesi okuma ve yazma, hece ve sözcükler, cümle etkinliği, metin okuma, sözcük bulma ve ev çalışmam bölümleri vardır. Mobil uygulamamızın harfler bölümünde pek çok farklı etkinlik bulunmaktadır. Yaşa göre uygun seslendirilmiş ilgili harfi hissettiren tekerlemeler ve şarkılar animasyonlar eşliğinde sunulmaktadır. Bu bölümdeki etkileşimli etkinlikle öğrencilerden anında dönüt alınabilmektedir. Bu bölümle ilgili fasikülün varlıkları işaretleyelim sayfasındaki kare kodu okutarak kolayca ulaşabilirsiniz. Her bir harfin doğru yazılışının animasyonla gösterildiği bölümdür. Bu bölüme ilgili fasikülün izleyelim, yazalım sayfasındaki kare kodu okutarak kolayca ulaşabilirsiniz. Her bir harfin seslendirildiği ve hece oluşumunun nasıl olduğunun gösterildiği bölümdür. Bu bölüme ilgili fasikülün okuyalım, yazalım sayfasındaki kare kodu okutarak kolayca ulaşabilirsiniz. Süreye bağlı eğlenceli ve öğretici oyunlar bu bölümdedir. Soru seslendirilir, öğrencinin belli bir süre içinde cevap vermesi hedeflenir. Bu bölümde önce metinler ekrana getirilir. Öğrencinin okuması için süre tanınır. Ardından seslendirme butonuna tıklanarak cümleler seslendirilir. Bu bölümle ilgili fasikülün okuyalım yazalım sayfasındaki kare kodu okutarak kolayca ulaşabilirsiniz. Bu oyunda seslendirilen sözcüğün öğrenci tarafından 15 saniye içinde bulunması istenmektedir. Her harfin sonunda PDF formatında çıktısı alınıp ödev verilebilen bölümdür. İndir ve yazdır butonuna tıklanarak bu bölümün çıktısı alınabilir, ödev verilebilir. Bu butona tıklayarak ilgili harfin videosuna ulaşabilirsiniz. İçerik videolarına fasikül kapağındaki kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. Matematik. Matematik bölümünde rakamlar, toplama işlemi, çıkarma işlemi butonları yer almaktadır. Rakamların yazılışı, seslendirmesi, basit toplama ve çıkarma işlemleriyle öğrencilerin matematiği sevmeleri amaçlanmıştır. Rakamların yazılışına Afacan'la okuma yazma öğreniyorum içindeki fasiküllerde yer alan kare kodları okutarak ulaşabilirsiniz. Oyunlar. Öğrencilerin odaklanma, dikkat ve görsel farkındalık becerilerini artırmayı amaçlayan eğlenceli ve sevimli oyunlar bu bölümde yer almaktadır. Sanal klavye. Akıllı tahtada kullanıma yönelik hazırlanan bu bölümde Milli Eğitim Bakanlığı resmi fontu kullanılmıştır.
Ata Yayıncılık.